Merhaba arkadaşlar. Bugün 2011 yapımı Salgın yani Contagion filminden bahsetmek istiyorum. 2011'de yapılmasına rağmen bu korona olayları çıkana kadar çok da olan bir film değildi. Fakat son 3 ay içerisinde film çok büyük bir patlama yaşadı. Filmin üzerine komplo teorileri yazılmış. Bu yazılan komplo teorilerine yönetmenin ve senaristin yorumlarından bahsedeceğim. Scott Burns'un yazıp Steven Soderbergh'in yönettiği film Warner Bros. Yapım şirketine ait. Filmin korona ile ortak noktaları ikisi de bir yarasa mutasyonundan geliyor ve ikisi de akciğer rahatsızlığına neden oluyor. Filmde 26 milyonun ölümüne neden olan MEV1 virüsü var. Bu virüs korona ile benzetiliyor. Fakat bu virüsün mortalitesi %25. Ama koronanın ölüm oranı %3.4. Bu ölüm oranlarıyla karşılaştırdığımızda koronaya değil de 1918-1920 yılları arasında 55 milyon kişinin ölmesine neden olan İspanyol gribine benzetebiliriz. Filmdeki tesadüfleri Scott Burns'a sorulduğunda bunun hiç de tesadüf olmadığını, yani ortada şaşılacak bir durumun olmadığını söylüyor. Zira filmi yazarken Dünya Sağlık Örgütü'nden Dr. Ian Lipkin'e danışmış. 2002'deki SARS krizinin ardından yaptığı araştırmalarda yarasalar üzerine fazla düşünmüşler. Filmde epidemi izleme merkezi kuruluyor. 2007'de yazılan bir makale nalburunlu yarasalar üzerine. Nalburunlu yarasaların taşıdığı SARS-CoV virüsü, egzotik memelilerin özellikle Güney Çin mutfağında çok fazla tüketilmesi ve açık et pazarları üzerine yaklaşık 4000 tane makale yayınlanmış. Yüksek mortaliteye sahip bu koronavirüs çeşitleri, yarasaların doğal rezervuar olmasından dolayı amplifikasyon merkezleri diğer memeli hayvanlarla çok büyük bir biyogüvenlik tehlikesi arz ediyorlar. Filmde Amerika'da yaşayan bir kadının iş seyahati nedeniyle Çin'e gittiğini görüyoruz. Ve bir yarasadaki mutasyonun domuzlara bulaşması, domuzlardan işte bir restorana gitmesi, bu restorandaki aşçının eti keserken ellerini yıkamadan mutfaktan çıkıp müşteriyle tokalaşmasıyla başlıyor. İlk gün ilk kontaminasyon bu Amerikalı kadından oluyor. Ardından kadın bunu oğluna ve kocasına bulaştırıyor. Fakat kocası ölmüyor. Çünkü kocasının bu virüse karşı bağışıklığı varmış. Bağışıklığı kullanarak aşı geliştirme yöntemi olup olamayacağını sorduğunda doktor ona bunun kan serumu oluşturmanın çok uzun süreceğinden bahsediyor. Yani şu an gündemimizde olan koronavirüsün aşısını yapılmasında hastalıklı insanların, yani hastalığı atlatan insanların antikorlarını kullanmanın zor olduğunu görüyoruz. Epidemi izleme merkezi kadının bütün adımlarını teker teker izliyor ve kontamine olan bütün insanlara ulaşıyor. Fakat filmde 23 milyon insan ölüyor. Peki bu gerçek mi? Komplo teorileri doğru mu? M1 ve koronavirüs arasında yarasadan kaynaklanmaları dışında hiçbir ortak özellik yok. Zaten herhangi bir viral enfeksiyonu konu alan film çekecekseniz bunu zaten ya Çin'den başlatırsınız ya da Çin gibi kalabalık yerlerden. Evet, filmin senaryosu çok güçlü yazılmış çünkü Dünya Sağlık Örgütü'ndekilerle iletişime geçildiği için. Günlerde filmi izlemenizi öneririm. Fakat koronafobi ve benzeri anksiyete şikayetleriniz varsa böyle filmlerden uzak durun. Bunun yerine çok fazla film var. Bu filmler üzerine böyle videolar çekmeyi düşünüyorum. Çünkü aslında bu filmlerin gerçeklikle çok da bir alakası yok. Genelde geçmiş tecrübelerden yararlanıyorlar. Geleceğe dair pek bir şey söylemiyorlar. Filmin bu yönüyle çok abartıldığını düşünsem de korona öncesini izlediğimde de çok etkilenmiştim. Ölüm oranı, yayılma yüzdesi düşünüldüğünde tek ortak noktası damlacıklar yoluyla yayılması. Filmde dikkatimizi çekecek bir diğer özellik de ilk vakadan sonra virüsün tespitini yaparken izledikleri yöntem. Bu epidemioloji izleme merkezi virüsünü daha önceki smallpox'ın ölüm oranıyla karşılaştırıp gerekli önlemleri alıyorlardı. Gerçekte böyle bir şeyin olup olmadığını bilmiyorum ama olsaydı işler bu raddeye kadar gelmezdi. Nitekim filmde de bu izleme merkezindeki doktorun bir şekilde kontamine olup öldüğünü görüyoruz. Film üzerine söyleyebileceklerim bu kadar. Yeterince kısa tutmaya çalıştığım bu videoyu umarım beğenirsiniz.